Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bu video H-1B sürecindeki büyük değişiklikleri ele aldığımız iki bölümlük serimizin ikinci kısmı. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz buraya bırakıyorum. İlk videoda şunlardan bahsetmiştik. H-1B başvuru süreci bu sene nasıl işleyecek? Yeni Beneficiary Centric sistemi nedir? Başvuru ücretleri ve çekiliş sürecindeki değişiklikler neler? Eğer H-1B başvurusu yapmayı düşünüyorsanız veya süreci anlamak istiyorsanız o videoyu mutlaka izleyin. Bu videoda ise H-1B sahiplerini yakından ilgilendiren büyük değişiklikleri konuşacağız. Özellikle kendi şirketini kurup H-1B almak isteyenler için yeni kurallar var. Specialty Occupation tanımında yapılan değişiklikler var. İş değiştirme sürecindeki hızlandırmalar ve yeni kolaylıklar, sahte başvurulara karşı USCIS'in aldığı sıkı önlemlerden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. H-1B sahipleri için büyük değişiklikler. Kendi şirketini kuranlara yeni fırsatlar. H-1B vizesi ile ilgili bu yılın en büyük değişikliklerinden biri kendi işinin sahibi olanların da H-1B başvurusunda bulunabilecek olması. Artık şirketin çoğunluk hissesine sahip olan kişiler de belirli şartlarla H-1B vizesine başvurabilecek. Peki yeni düzenleme ne diyor? Eğer H-1B başvurusu yapan kişi bir şirketin %50 veya daha fazlasına sahipse veya çoğunluk oy hakkına sahipse başvurusu hala da kabul edilebilir. Ancak bu başvurular için geçerlilik süresi normalden farklı olacak. İlk başvuru en fazla 18 ay süreyle onaylanacak. İlk uzatma da yine en fazla 18 ay olacak. Normalde H-1B vizeleri 3 yıla kadar veriliyorken kendi işini kuranlar için bu süre daha kısa, yarı yarıya. Ayrıca çalışan işveren ilişkisi kanıtlanmak zorunda. USCIS H-1B başvurularında işveren ile çalışan arasında gerçek bir iş ilişkisi olması gerektiğini vurguluyor. Eğer başvuru yapan kişi şirketin sahibi olarak tüm kontrolü elinde bulunduruyorsa USCIS bunun bağımsız çalışma olduğuna karar verebilir ve başvuruyu reddedebilir. Bu nedenle başvuran kişinin de bir işveren tarafından yönetildiğini gösterebilmesi gerekiyor. Şirket içinde bir yönetim kurulu veya denetleyici bir yapı bulunması bu ilişkinin kanıtlanmasına yardımcı olabilir. Başvuran kişi kendi şirketinde çalışan gibi hareket ettiğini ve yöneticilere rapor verdiğini göstermek zorunda. Özetle H-1B vizesine kendi işini kurmuş kişiler de artık başvurabiliyor ama bazı ek kurallar var. Başvuran kişinin gerçekten bir çalışan gibi hareket ettiğini göstermesi gerekiyor. Eğer şirket tamamen başvurana aitse ve tamamen kontrolü altındaysa başvurunun reddedilme ihtimali yüksek. Bu yeni değişiklik girişimciler için büyük bir fırsat sağlasa da dikkatli bir planlama gerektiriyor, bu kesin. Specialty Occupation için diploma zorunluluğu değişti. Eskiden H-1B vizesi alabilmek için başvuran kişinin üniversite diplomasını doğrudan başvurduğu işle birebir örtüşmesi gerekiyordu. Ancak yeni değişikliklerle bazı durumlarda başvuru sahibinin diploması doğrudan işle ilgili olmasa bile benzer bir alandan aldığı diploma, iş deneyimi ve ek sertifikalarla bu başvuru kabul edilebilecek.
Bu değişiklik özellikle bilişim sektörü, IT, finans ve danışmanlık gibi alanlarda çalışanlar için büyük bir avantaj sağlayabilir. Örneğin eskiden bir kişi elektrik mühendisliği diplomasına sahip olup yazılım mühendisi olarak H-1B başvurusu yapmak istediğinde sorun olabiliyordu. Şimdi eğer başvuru sahibi ilgili bir alandan diploma aldıysa ve aynı zamanda yazılım geliştirme konusunda iş deneyimi veya sertifikaları varsa başvurusunun kabul edilme olasılığı arttı. Özetle USCIS artık yalnızca diplomanın alanına değil, kişinin yetkinliklerine ve kişinin gerekliliklerine daha geniş bir perspektiften bakmaya başladı. Ancak bu esneklik tamamen garantili değil, İşverenin bu uyumu kanıtlayan belgeleri sağlaması gerekiyor. H-1B başvurularında yeni form ve belgeler zorunlu hale geldi. USCIS 17 Ocak 2025 itibariyle H-1B başvurularında yalnızca yeni form I-129'un kabul edileceğini duyurdu. Artık eski versiyonlar USCIS tarafından işleme alınmayacak ve yanlış form kullanımı başvurunun reddedilmesine neden olabilir. Yeni form iş tanımı, maaş bilgileri ve işveren detayları konusunda daha fazla açıklama gerektiriyor. USCIS özellikle küçük ölçekli işverenler ve startupların çalışan istihdamını sürdürebileceklerini daha net kanıtlamalarını isteyecek. Önemli değişiklikler, işverenin pozisyonun gerçekten specialty occupation gerektiren bir meslek olduğunu daha detaylı açıklaması gerekecek. H-1B başvurularında destekleyici belgeler ve iş tanımları daha ayrıntılı istenecek. Bunun dışında USCIS işverenleri daha yakından takip edebilmek için saha denetimlerini arttıracağını belirtti. Ancak bu denetimler tamamen yeni bir uygulama değil. USCIS zaten belirli işverenleri yıllardır denetliyordu. Yeni olan denetimlerin daha sıkı ve kapsamlı hale getirilmesi. Özellikle uzaktan çalışan H-1B sahipleri ve yeni kurulan şirketler için daha detaylı incelemeler bekleniyor. F1 öğrencileri için H-1B'ye geçişte yeni kolaylıklar. USCIS H-1B sahipleri ve başvuru yapacak adaylar için bazı esneklikler getirdi. Özellikle F1 vizesinden H-1B'ye geçiş yapan öğrenciler ve iş değiştiren H-1B sahipleri için önemli düzenlemeler var. USCIS F1 öğrencilerinin H-1B'ye geçiş sürecinde yaşadığı statü boşluklarını ve çalışma izni kesintilerini azaltmak için önemli değişiklikler yaptı. Cap gap süresi ve statü korumasından bahsedelim. Eskiden H-1B öğrencilerinin çalışma izinleri yani OPT 1 Ekim'e kadar uzatılabiliyordu. Ancak H-1B başvurusu gecikirse veya sonuçlanmazsa öğrenci statüsü düşebiliyor veya çalışma izni kesintiye uğrayabiliyordu. Yeni kurallara göre F1 statüsü, öğrenci statüsü ve OPT süresi H-1B başvurusu vakitli ve doğru bir şekilde yapıldıysa 1 Nisan'a kadar ya da H-1B başvurusu onaylanana kadar otomatik olarak uzatılabilecek. Hangisi önce gelirse.
Yani OPT'den H-1B'ye geçerken 6 aya kadar ekstra bir süre kazanmanız söz konusu olabilir. Böylece H-1B başvurusu onaylanan birçok öğrenci çalışma izni kesintisi yaşamadan H-1B statüsüne geçebilecekler. Eğer başvuru reddedilirse veya iptal edilirse öğrenciye 60 günlük grace period tanınabilecek. Cap Gap döneminde çalışma ve seyahat kurallarına da gireyim. Cap Gap süresi boyunca öğrenciler ABD içinde çalışmaya devam edebiliyor. Ancak eğer H-1B başvurusu pendingken, yani daha incelemedeyken ABD dışına çıkılırsa başvuruları iptal edilebilir. Bu durumda olup seyahat etmek isteyen öğrenciler H-1B başvurularının sonuçlanmasını beklemeli ve dikkatlice plan yapmalıdır. Bu seneki H-1B başvuruları ile ilgili başka bir kolaylık iş değiştirme kolaylığı. H-1B sahipleri iş değiştirirken başvurular daha hızlı işleme alınacak. Önceden yeni bir işverene geçmek aylar sürebiliyordu. Şimdi ise bu süreç biraz daha hızlandırıldı. Yeni işverenin başvurusu işlemdeyken bile kişi yeni işvereninde çalışabiliyor. Sahte başvurulara karşı sıkı önlemler geldi. Sahte şirketler tespit edilirse başvurular geçersiz sayılabilecek ve ek incelemeler, audit yapılabilir. Başvuruların ardından USCIS şüpheli işverenler için saha denetimleri yapabilir. H-1B başvurularında dolandırıcılık yapan işverenlere ciddi cezalar uygulanacağı söylendi. Bazı danışmanlık firmalarının geçmişte sahte iş teklifleriyle başvuru yaparak çekilişte avantaj sağlamaya çalıştığı biliniyor. Yeni kurallar bu tür uygulamaları engellemeye yönelik daha katı kontroller getiriyor. Ancak bir işverenin sahte başvurular nedeniyle otomatik olarak iptal edilmesi konusunda kesin bir kural yok. Bunun yerine şüpheli durumlarda USCIS'in ek belge talepleri, saha denetimleri ve benzeri, gerektiğinde cezalar uygulanacağı belirtiliyor. H-1B çekilişinden muaf işverenler için kapsam genişletildi. USCIS, H-1B vize kotasından muaf, cap exempt işverenlerin tanımını genişletti. Yeni kurallara göre araştırma yapan, kar amacı gütmeyen kuruluşlar ve devlet kurumları daha geniş bir çerçevede cap exempt sayılabilecek. Daha önce bir kurumun araştırma faaliyetlerini esas olarak yürütmesi ve ana misyonunun araştırma olması gerekiyordu. Artık araştırmayı temel bir faaliyet olarak sürdüren kuruluşlarda cap exempt işveren olarak kabul edilebilecek. Bu değişiklik araştırma odaklı daha fazla kurumun H-1B başvurularını çekilişe girmeden yapabilmesini sağlayacak. Akademik ve bilimsel araştırmalarla ilgili daha fazla işveren çekiliş sınırlaması olmadan H-1B çalışanlarına sponsor olabilecek. Özetle eğer bir kurum araştırma faaliyetleri yürütüyorsa ancak geçmişte cap exempt sayılmıyorduysa bu yeni kurallar kapsamında uygun hale gelebilir. Evet, yeni H-1B sezonu için önemli değişiklikler geliyor. Özellikle başvuru sürecinde daha fazla belge gerekliliği, iş değiştirme süreçlerinin hızlandırılması, Kendi şirketi olanlar için yeni fırsatlar ve sahte başvurulara karşı yeni güvenlik önlemleri gibi konular büyük önem taşıyor. Eğer H-1B başvurusu yapmayı planlıyorsanız acele edin. USCIS süreci daha sıkı hale getirdi. Başvuru aşamasında her detay kritik önem taşıyor. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da yorumlarda yazın. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Hepsini cevaplayacağıma söz vermiyorum. Elimizden geldiğince. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.